Yaza fit girmek için on adet öneri. Esasında burada tavsiye edeceğimiz her bir öneri her an için, her zaman için bize lazım. Burada sizin özellikle öğreneceğiniz bilgiler sizin başka bir zamanda yine nedene ve amaca yönelik kullanabileceğiniz nitelikte olacak. Yaz aylarında ne olur? Kanınız son derece yoğunlaşır. Yoğunlaşan kanın riskleri nelerdir? Felç geçirmektir. Felçten korunmakla ilgili yapılabilecek tedbir nedir? Burada kanı daha sulu, daha akışkan olmasını sağlamak. Neler yapabilirsiniz? Yaza girmeden önce bir sülük terapisi yapılabilir. Bir kupa terapisi yapılabilir. Bir ozon terapisi yapılabilir. Bunlar kişinin bu yaz sezonunda özellikle kanın pıhtılaşması ile ilgili endişesi olan, çevresinde çok sayıda e, beyin kanaması veyahut da e, enfarkt dediğimiz damar tıkanıklığının sonucu felç geçirmiş insanları görüp ben böyle bir sonuca girmek istemiyorum diyenler için çözüm de buna benzer. Bir diğer çözüm de tabii ki kanı sulandıran besin gruplarının artırılmış olması. Burada da şu anki mevsimde bol miktarda bulabilmeye başlayacağımız, çok yakında e, manavlarda bulacağımız e, vişne, kiraz e, ve kanı sulandırıcı özellikle e, İran safranı ve e, bizim kullandığımız en güçlü e, ismi neydi? Reyhan. Ve reyhan ürününün çayı yapılırsa, şerbetleri yapılırsa bu konuda sizi çok daha güvenli alanda tutacaktır. Evet, yaz aylarında bu felç problemlerini önlemek üzere yapabileceğiniz önemli bir şeydi bu. Bir diğer yaza girmekle ilgili enerji yönetiminizi bilmek. Yani halsizlik, yorgunluk gibi bir problemle karşılaşmamak. Bildiğiniz üzere yazın ciddi bir rehavet zamanıdır ve bu tarz enerji yönetimi zorlaşır. Kendinizi sabah daha dinç uyanırken göremeyebilirsiniz. Daha dinç uyanmak için neler yapmalısınız? Enerji yönetiminin en büyük masraf kalemlerini bilmeniz gerekir. Enerjiyi nerede harcıyorsunuz? Bir insanın enerjisini harcadığı noktaları keşfedin. Nedir bunlar? Birincisi, aldığınız her gıdayı gerçek anlamda sizler zannediyor musunuz ki faydalanabiliyorsunuz?
İyi çiğnenmemiş bir gıdadan faydalanamıyorsunuz. İyi sindirilememiş besinden faydalanamıyorsunuz. İyi bir probiyotik zengin olmayan bağırsakta sindirimi tamamlayamıyorsunuz. Dolayısıyla yaza fit girmek için çiğneme fazını ciddiye alın ve mideyi güçlendiren davranışları öğrenin. Nedir bunlar? Daha dikkatli bir şekilde midenin asidini yükseltecek bir içecekle bunu destekleyin. Bu konuda şalgam, yarım bardak şalgamdan bahsediyorum. Tam bardak şalgamın tuz yükü var. Hatırlatmak isterim. Çok terlediğiniz bir zaman diliminde, çok su kaybettiğiniz bir zaman diliminde bunun anlamlı olabileceğini kabul ediyorum. Ama çoğu zaman yarım bardak şalgamın bizim amacımıza hizmet ettiğini hatırlatmak isterim. Bir diğer konu, turşuyu çok az miktarda kullanmanızı hatırlatayım. Fazla miktarda kullanılan turşunun da tuz yükü sizler için başka riskler getireceğini hatırlatmak isterim. Bir diğer de mide asitini güçlendiren şeylerin içinde suyu az tüketmek. Çok su içmek de mide asitinin gücünü kırar. Bu durumda bu ürünlerin e, içinde bir de mide ile ilgili problemleriniz varsa orada bazı ürünlerden destek almak, soğan e, gibi bir ürünün e, yemekle birlikte tüketildiğinde ve zarı alındığında özellikle mide ülserinde iyi çiğnendiği zaman tabii ki mide ülserinde pansuman etkisi yaptığını, sirkeli suyun pansuman etkisi yaptığını bilmenizi isterim. Evet, ilk içtiğinizde tahrişat olacaktır ama sonrasından bunun geçtiğini şahitlik edeceksiniz. Pul biberinin bile böyle bir pansuman etkisi olduğunu hatırlatmak isterim. Sindirim sistemindeki diğer e, noktada ise yapabileceğiniz güzel şeyler probiyotik zenginliği oluşturmak. Fakat bir probiyotik demek canlı demektir. Canlı demek hayat olacak demektir. Hayatın olacağı yerde yapmanız gerekenler orayı hazırlamak gerekir. Dolayısıyla siz orada yılların birikimi olan oradaki e, parazitlerin ve e, dünya kadar mukus tabakasının temizliğini yapmadan oraya probiyotik göndererek hayat bulamazsınız. Yani etraf düzenlemesi, çevre düzenlemesi yapılmamış bir ortamda probiyotik canlılığını göndererek hayatiyet olmaz. Ne yapmalısınız? Gerçek bir temizlik yapmalısınız. Bunun için üç dört gününüzü ayırmalısınız. Bu Çinlilerin düzenli olarak yaptıkları bir davranış olduğunu biliyor musunuz? Bağırsak temizliğini neyle yapabilirsiniz? Burada kullanabileceğiniz birçok ürün var. Bu ürünlerin e, sizin tarafınızda bilinenlerin yanında benim çok sıkça kullandıklarım işte Dropi'yi biliyorsunuz, Mineral Plus'ı biliyorsunuz, Elixir'i biliyorsunuz. Bunların böyle kombine edildiği bir e, bağırsak temizliği yapınız. Sonra bağırsak temizliği gerçekleşti diyelim. Gerçekleştikten sonra kolostrumla o bağırsağın iç çeperini koruma altına alın. Kolostrum dediğimiz şey anne sütünün içindeki protein demektir. Anne sütünün içinde İlk gelen sütteki proteindir ve bu son derece önemli bir immünglobulinler içerir. Bu immünglobulinler koruma bariyeri olarak çalışır. E, laktoferin içerir ve çok kıymetli demir taşıyıcısıdır. Bu demir taşıyıcısı da sizin enerji sistemindeki en önemli aktörlerden birisi olduğunu tahmin edersiniz. Çünkü oksijenin taşıyan eritrositleri ana e, hizmetçisi, ana e, işlevini gören bir protein. Dolayısıyla laktoferin çok e, kıymetli. Kolostrum içerisinde bolca bulunur, immünglobulinler bolca bulunur ve biz bu e, yaza hazırlık sürecinde bunu etkin kullanabileceğimizi hatırlatmak isterim ki çok kıymetli bir e, fayda eklemek istiyorum. Yani burada kolostrumun yapacağı iş sıra dışı. Bu arada kolostrum dediğimiz şey anne sütünde sadece dört gün beş gün bulunur. altıncı yedinci günde göremezsiniz. Biz de kolostrumun kullanım süresini çok uzatmayız. dört beş gün bağırsak temizliğinden sonra kullandığınız zaman maksimum hani, hani biz bir bebeğin bağırsakları kadar temiz bir bağırsağa sahip olmadığımız gerçeğini düşünerek on gün kadar kullanarak amaca yönelik ciddi anlamda bir koruma bariyeri oluşturabileceğimizi biliriz. Kolostrum bir yatak oluşturur. Bu yatağa artık kim kim için hazırlandı? Probiyotikler için hazırlandı. Ondan sonra da probiyotiklerden zenginleşmiş bir bağırsağınız olsa yaz ayında gittiğiniz otellerde mesela yanlış bir yemek yediniz. Gittiğiniz o yemeklerin yanlışlığından dolayı yaz tatili zehir olan insanların rakamı yüzde on on beş arasındadır. Evet, şu anda şu videoyu izleyen her on kişiden birisi ya da ikisi kesinlikle gittiği yaz tatilinde bir yerde yediklerinden zehirlenir. Dolayısıyla bunu yaşamak istemiyorsanız o bölgenin probiyotik yapısına karşı bağırsaklarınızı güçlü tutmak, midenizi güçlü tutmak çok kolay. Ne yapacaksınız? O bölgenin yanlış toksinli gıdalarını mideniz güçlüyse onu parçalar, onu değirmen gibi öğütür ve onunla harika bir şekilde hastalığa hiç girmeden geçirirsiniz, atlatırsınız. Aksi halde gittiğiniz bölgelerdeki yemeklerden ciddi anlamda hastalanarak çıkarsınız. Bu nedenle de yaz tatiline girmeden önce midenizi güçlendirin, probiyotik yapısını zenginleştirin dedik. Bir diğer konu, gittiğiniz otellerin özellikle seçiminde şuna dikkat edin. Hep alışık olduğunuz otellere gitmekten vazgeçin. Bunun birçok nedeni var. Ben burada hepsini anlatmayacağım. Sadece şunu bilin. Her gittiğiniz yer zihninizde yepyeni bir anı, yepyeni bir manzara, yepyeni bir iletişim dili gerektirecektir. Bu da sizin Alzheimer olmanızı engelleyecek. Bu da sizin gelişiminize katkı sunacak. Bu da sizin gerçekten tatilden yeni bir şeyler alarak dönmenizi sağlayacak. Evet. Dolayısıyla otel seçeneğinizi bu şekilde tavsiye ederim. Bir diğer konu, Gittiğiniz otellerde sağlıklı yağları bulamayacağınızı garanti edeyim diyeceğim. Sağlıklı tuzları bulamayacağınızı garanti edeyim diyeceğim. Sağlıklı sirkeleri bulamayacağınızı garanti ederim diyeceğim. Çünkü gerçekten de ben gittiğim, yani seçici davranmama rağmen gittiğimde on otelin en fazla ikisinde üçünde bu doğru seçenekleri bulabiliyorum. Ben prensip olarak kendi çantamda mutlaka bunları eklerim. Yani gittiğiniz otelde tuzunuzu, sirkenizi ve yağınızı yanınızda taşımak çok zor bir şey olmasa gerek. Bir diğer konu, e, siyez kurabiyeleri hazırlayarak, siyezden ürünler hazırlayarak, ekmekler hazırlayarak, dayanıklı ekmekler hazırlayarak veyahut da sizin bir e, arpa ekmeği hazırlayarak, bir e, dinkel unu ekmeği hazırlayarak e, gittiğiniz otellerde çok rahat e, ekmek konusunda çözmenizi tavsiye ederim. üç günlük tatildir deyip durmayın, öyle düşünmeyin. O üç günlük tatilde yediğiniz yanlış ekmekler, yanlış tuzlar, yanlış yağlar, yanlış sirkeler yüzünden toksin yüküne dönerek halsizleşmiş olarak gelmek istemiyorsanız bu küçücük tavsiyeyi de dikkate alın derim. Bir diğer tatile gittiniz. Tatilde sizin özellikle enerjinizi düşüren en önemli faktörün ne olduğunu hatırlatayım. Bir periferik vazodilatasyon, yani sıcak basmaları. Sıcak basmalarına karşı kendinizi nasıl koruyacağınızla ilgili tedbirler almak. Nedir bu tedbirlerin başında? Bir kere e, sizin damar yapılarınızda yaşadığınız bu genişlemeye karşı sizin terleme refleksinizin daha güçlü hale gelmesi için sıvı faktörünü kullanmalısınız. Yani daha çok sıvı gıdalarla beslenmeyi, daha fazla çorbalar, sebze çorbaları, özellikle mercimek asla değil. Yaz aylarında içilmeyecek çorba listesinin başında mercimek vardır. Çok seviyorum diyorsanız bir bölü üç kuralıyla hazırlamalısınız. Yani bir bölü üç mercimek, iki bölü üçü yine sebzelerden oluşacak şekilde hazırlamalısınız. Dolayısıyla bir diğer e, katkı karpuz gibi, kavun gibi ve e, sulu e, ürün meyvelerin aktif kullanımını artırmaktır. Bu aynı zamanda sizin kanın sulanmasına da katkı sunar. Aynı zamanda enerjinizi daha güvenli temin etmenizi de sağlar. Ve aynı zamanda da sizin döndüğünüzde vücudunuza ödemin oluşmamasına da katkı sunar. Aksi halde ödem alarak sizler döndüğünüzde ödemin etkileriyle baş başa kalmış bir vücudunuz dönebilirsiniz. Evet, bir diğer e, şekerli gıdalar, böyle birçok seçenekli e, yerlerde bulunduğunuzda daima size hoş görünecektir. Buna karşı şu formülü kullanmanızı hatırlatmak isterim. Nedir bu formül? Bir kere e, bu sağlıksızdır dediğiniz ürünleri Yememezlik etmeyin. Mutlaka şöyle canınız çeken şeyden birkaç dilim alın. Bolca çiğneyin. Bolca çiğneyin. Çiğnediğinizde onun beden sarayınıza layık olmadığını da anlayacak ve onun bir an önce e, artık e, yani tatmin edici etkisini de, yani özür diliyorum, onun sağlığınıza uygun olmadığını da anlayacaksınız ve tatmin de olacaksınız. Dolayısıyla iki taraftan da rahatlayacaksınız. Ama hiç yemeseniz ruhsal olarak sıkışıp e, rahatsız diyeceksiniz ki şöyle bir tatile gittim, o tatilde şunları gördüm, gördüklerimde canım nasıl istedi ama işte gel gör ki e, sağlıksız olduğu için yemedim demeyin. E, tadına bakın. Çünkü minimal oksidasyon, e, maksimal antioksidan etki formülünü unutmayın. İnsanların küçük de olsa oksidan şeyleri tüketiyor olması, yanlış şeyleri tüketiyor olması vücutta bir tanıtıma dönüşüyor, bir aşıya dönüşüyor, bir e, reaksiyon olarak vücudun direncini yükselten bir şeye dönüşüyor. Onu da e, eklemek isterim. Evet, bu tatilde e, sizin için umarım ki harika olabilecek bir hazırlığa vesile olacak bir video olmuştur. E, gerekse nerede tatil yapacağınıza karar verirken, gerekse nasıl bir hazırlık yapacağınıza bakılırken ve sindirim sistemi hastalıklarını yaşamamak için, böyle bir probleme girmemek için neler yapmanız gerekir gibi sorulan cevaplarını vermeye çalıştım. Umarım ki bu kanal sizler için gerçekten bir mektep gibi çalışmaya devam ediyordur. Her bir öğrendiğiniz bilgiyle çevrenizdeki insanların da bu bilgiye ihtiyaç duyduğunu hatırlıyor ve onları paylaşıyorsunuzdur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.